Mutlu olan kim? Kimse yok bakın. Ben size bir şey söyleyeyim. AK Partili'nin de yüzde doksanı mutsuz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yüzde doksanı mutsuz. Fark etmiyor. Toplumsal bir meseleyi çözüyoruz. Efendim U K M karar verecek. Mart ayından beri bir genelge çıktı. Durduk yere bürokrasiden birileri sivil şey kıyafetliler, resmi kıyafetlerle doldurduk. E oy verecekler. Ya kusura bakmayın ama yani U K M el kaldır indir yeri değil. Bir şehrin sürecini yöneten, gündemini belirleyen belediye, belediye başkanı tartışılması gereken bir komiteye gidecek. E yüzüne bile bakamadan yere bakarak oy verecek birileri. Benim kanıma dokunuyor. Dolayısıyla ben sabırla U K M'nin tavrını uzaktan izliyorum Ruşen Bey. Uzaktan izliyorum. Yani sabırla izliyorum. Ama benim halkım adına sabrım taşabilir. Sabırla bekliyorum. Yani bu ne zaman biter sabrım bilmiyorum. yirmi gün sonra mı biter, bir ay sonra mı biter, iki ay sonra mı biter bilmiyorum. Ama gelirim bunun halk adına hesabını orada sorar. O zaman herkes yere bile bakamaz. Sokağa çıktığında milletin yüzüne de bakamaz. Hangi kurumun, hangi makamın temsilcisi olursa olsun. Arkadaş, taksi konusuna çözüm arıyorum ben.